Kritik yerlerde Bülent Yıldırım'ın kararları doğrudur. Lakin ya Bülent göbeğin olmuş benim kadar.
<laughs>
Göbek kendine bakmıyorsun. Bunlar Arda sevgisi filan değil. Ben bir futbolcunun sakal bırakıp futbol oynamasına karşıyım. Bunu asla siyasi saiklerle söylemiyorum.
Oho!
Futbolcu her gün yıkanan, her gün yıkanan, idman yapan adamdır.
O zaman benle Ertem'e de mi karşı? Ha.
Böyle sakal makal iyi işler değildir.
Zorlanır.
Futbolcu için konuşuyorum. Bak sana çok yakışmış. Hacivat'a benzemiş. Sen de şeye benzemişsin bizim. Savcı Sayan'a benzemişsin.
Karagöz.
Tamam mı?
Oo.
Seninki çok güzel. Bak seninki ulvi bir adam intiba veriyor.
Teşekkür ederim.
Bizde sakal yok Sinan. Niye yok bilmiyorum.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Biz de bir sakala başlasak ne yapsak?
Hocam bizde nasıl baksana, biz sırf yana az ya.
E olsun ne olur?
Bizde nasıl sakal olsun hocam baksana.
Ya yanaklı adam sakal olmaz mı?
Hocam bizde yana böyle koca kafa çıkarıyoruz buradan.
E ne olur, ne olacak?
Zaten ekran zor alıyor bizi.
Ama niye hep görüntü önemli? Sakal bırakalım.
Hocam yakışmaz ki. Hayır.
Hocam siz sakal bıyık bırakmadın mı hiç hayatı boyu?
İnsanlara da hocam.
Hayatımda sakalım ve bıyığım olmadı. Saçım oldu, o da gitti.
Ama ben bu yaz mesela hocam, ben mesela bu yaz düşünüyorum dinlendireceğim.
Ne bırakacağım?
Dinlendireceğim yani beyaz böyle şöyle uzatıyorum şey gibi. O ne çocuk oynayan o Muhteşem'deki Halit Ergenç mi?
Biraz uzat uzat.
Evet.
Onun gibi şöyle düşünüyorum olayım diye.
Ha.
Abi olmaz abi. Pislik kokar be abi.
Olmaz mı?
Çorba
Yok
Kızım kızım kızar
içiyorsun
hocam ya.
bana.
Hocam yok ya.
sakalından çıkar. Allah cezanı versin.
Kızım kızım kızar.
Olur mu hocam öyle şey?
Söyleme ayıptır. Hanımla öpüşüyorsun.
Yapma hocam.
Böyle bir şey mi neydi o İzmit'te yenir pişmaniye yer gibi kadın.
Yapma hocam.
Ya yazıktır ya.
Yok hocam yapma hocam yok.
Düşün hocam, doğru söylüyorsun. Çorba içemiyorsun.
Hocam niye biz tertemiz kasakalarımız var hocam biz.
Ama seninki az sakal. Biz bu şeylerden şey yapıyoruz.
Sende bir şey yok abi. Sende yok. Sende imam sakalı var seninkisi.
İmam mı?
He, imam sakalı küçük o. Hafif.
Ben daha da uzatmayı düşünüyorum.
Ben sana söylüyorum olabilir.
İmam Abdülkerim.
Ben sünnet diye bırakıyorum açıkçası.
Bu arada ne diyecektim?
Evet.
Neyse. Beşiktaş favoridir falan, favori değildir falan diyemez. Ya son 6 hafta kalmış lidersin, favori değiliz. Adama derler ki akıl yoksulluğu ne yaşıyorsun kardeşim, aklı mı gitti senin derler. 6 hafta kalan lider takım nasıl favori gösterilmez ya?
Allah Allah ya. Ya abicim prematüre misin ya? Bir dur. Bir dur.
Prematüre değil sonradan 10 aylık.
Tamam 10 aylık.
Çekip çıkartma yani.
<laughs> Sonra Sezaryenle geldim.
Ne olursunuz ya. Bir bakın konu çok hassas bir konu.
Niye? Hiç
Hassas konuda kardeşim
Bak.
hassas konu filan değil. Ne hassası ya?
Alex'i maymun yaptırdım burada Alex'i.
Alex atlamış gelmiş 500 kişi de orada gövde gösterisi.
Alex de Souza ne hale geldi?
Ya bakın.
Alex de
Abicim
Ne hassas konu?
Souza
ya niye anlatamıyorsun?
Abdülkerim abi sen
Fenerbahçe tarihinin efsanesi.
Ertemciğim gerçek soruyu sorsana.
Rasim bir dursana.
Ayıp be. Ben
Ertemciğim.
Yok önemli bir şey. Sinan abi ne olur.
Fenerbahçelileri savunmak zorunda kaldım.
Rasim dur. Abdülkerim abi.
Evet dinliyorum hayatım.
Benim için seni yedi.
Hı. Tamam.
Gönderdi. Dedi ki Ertem daha faydalı takıma dedi.
Evet.
Sallayamamış, sadece oradan sallıyor. O transferleri ben yaptım. İsviçre'nin dağlarında bana dedi ki bravo baba Sinan ne transferler, büyük transfer. Tebrik ederim diye. Fazla detaya girmeyelim. Buyur kardeş.
Evet.
Son derece bilimsel bir tahlil.
<laughs> Rasim Ozan
Seninki değil mi? Evet.
Bilimsel.
%99 Galatasaray, %1 Beşiktaş, %0 Fenerbahçe.
Bu var ya tam hokkabazlık olmuş.
Yo bu ne hokkabaz ya?
Kusura bakma Rasim. Kusura bakma bu tam hokkabazlık
%99
Galatasaray
olmuş bu.
Galatasaray,
şampiyon
Bu tam hokkabazlık
%1 Beşiktaş.
olduğunda, bir dakika, Galatasaray şampiyon olduğunda,
olmuş. Bu var ya bu tamam hokkabazlık olmuş. Bu tam hokkabazlık. Ciddiye almam.
burada sen çıkacak mısın buranın üstüne?
Yorum yapmam. Yorum yapmam. Olabilir Galatasaray. Ben bak en fazla şansı Galatasaray'a verdim.
Tamam ben de 99.
Ama biraz ciddi olalım arkadaşım.
Ya gayri ciddi mi bu?
Ciddi ol. Çok gayri ciddi.
Bir dakika ben sana
Hatta ben senin bu yorum, ben yorum yapmıyorum. Ertem bana söz verme. Ben yorum yapmayacağım.
bilimsel olarak analiz edeyim.
Ben yorum
Bilimsel.
Onun benimle alakası yok.
yapmıyorum ben. Sen
Bilimsel bırak bilimsel.
Bilimsel bir dakika konuş.
Fenerbahçe'nin yaş ortalaması neredeyse 33.
Evet doğru.
Fenerbahçe hantal, ağır, zor yürüyorlar böyle.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
İlyas Salman filmindeki gibiler.
Bak öyle eğer diye yürümüyorlar.
Yapma, hakaret etme ne olursun.
Zor
Öyle değil.
Bak başımız derde giriyor
yürüyorlar ya.
<laughs> Abdülkerim Hoca.
sonra. Apo ne yaptın be?
Hocam
Zor yürüyorlar.
ben bu yorumu anca sırtımla dinlerim.
Zor yürüyen bir takımın, zor yürüyen, neredeyse öbür kaleye zor giden bir takımın şampiyon olma şansı yok.
Bravo hocam, senin yanındayım.
Galatasaray oyunu ortada.
Ya Rasim, bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Galatasaray şampiyon.
Ertem.
Ben böyle bir yorum
Yok.
Ertem.
görmedim ama böyle bir ihtimal
Galatasaray
Ertem.
olabilir mi?
şampiyon.
Lig bit.
%1 ama
Ertem.
Galatasaray şampiyon.
Beşiktaş'a büyük.
Ertem doğru düzgün. Doğru düzgün.
Ya gerçekçiyim ben.
Doğru düzgün gerçekçi yorumcu olalım.
Hocam bitti mi haber verin bu. Bitti mi haber verin.
Ama
Gerçekçi
Bir dakika ya.
Lig bitmez.
%1 bayağı bir iyi vermiş.
Buradan bitti mi?
Lig bitmez.
Ne? Hayır abi.
%99 falan filan. Neye lig bitmeyecek?
Beyler, beyler sizin bildiğiniz istatistiği ben kulağıma döküyorum.
Nereye bitmiyor lig ya? Ya bırak ya. Hocam ipler Beşiktaş'ın elindedir.
Top patlamış.
Beşiktaş bundan sonraki maçlarını kazanır.
Oo, kabul etti.
Rasim'i nasıl değerlendiriyorsun Sinan abi?
Bir şey söyle. Rezalet ya.
Ne rezalet ya, bilimsel.
Ne diyor Rasim ya? Uçmuş gitmiş ya. Bak Rasim ikisi tamamıyla bütün
Hocam bu ekrandan düşünce beni çevirir misin?
Tamam.
Bu ekrandan çık.
takımlara saygısızca bir şey olmuş.
Hayır efendim.
Hocanın ikisi lig bitmez dedi.
%99.
Hocam hakemleri mi kaçıracaklar? Ne yapacaklar?
Hayır.
Ne olacak?
İşte bakın. Ben hep uçağa binerken şunu
Protesto.
Ahmet Hoca'nınki gelsin.
düşünüyorum.
Abdülkerim Durmaz protesto ediyor.
Hep uçağa binerken şunu düşünüyorum.
Evet.
1 bölü 88 bin ölürüm.
Şimdi
1 bölü 88 bin uçak düşer. 88 bin.
Hocam her uçağa bindiğinde bunu düşünür müsün?
Tabii. 1 bölü, devam ediyorum ya.
Bir daha ben seninle uçağa binmeyeceğim.
1 bölü 35 bin.
Matematik adam ya.
<clears throat> oğlum Çorlu'ya inmedik mi zar zor?
35 bin bir motor yanması bilmem nesi mecburi iniş, uçak kırım yapar. Kırım ne demektir? Hafif hasar alır. Bir kısım ölür, bir kısım ölmez. Ben hesap ederim. 1 bölü 75 bin yaşarım.
Hocam yaşam da öyle. Sabah evden çıkarken de hocam eve döneceğim belli değildir.
Ha, şimdi nedir şansın?
Yaşam da odur.
Ha, ben hep ihtimalle yaşarım.
Yaşam da odur ama. Ama ligde böyle bir şey, böyle bir dünyada ilk defa bir istatistikte %1 lig bitmez diye bir şey söyledim.
Bir anlatayım. Anlatayım. Sebebini söyleyeyim.
Söyle.
Türkiye bir seçime gidiyor. 6 Haziran. Doğru mu? Evet.
7 Haziran.
Üst akıl, müstakıl, provokatörler, iç dış, bet şunlar bunlar. Bir gün Allah korusun bir herhangi bir takımın otobüse silahlısa adamlar ölür. Statta lig tatil edilebilir. %1 ihtimal diyorum.
Bir daha olmaz hocam.
Bunu demeye hakkım yok mu benim?
Yok.
Sen de 50 Beşiktaş popülizm.
Bir dakika.
Beşiktaş'ın çocuğu Sinan Engin.
Ben Beşiktaş'ın çocuğu falan.
Sinan abininki gelsin.
Beyler %50 diyen adamla %99 diyen adamla ben futbol koç.
Beşiktaş'ın çocuğu. Hocam ben Beşiktaş. Hocam.
Seninki bak çok beyefendice seninki.
Hocam Beşiktaş'ın çocukluğuna falan filan bir kendim.
Ne?
Ben o işlere ben bakmam.
Beşiktaş çocuğu değil misin? Neye bakıyorsun?
Hocam ben Beşiktaşlıyım ayrı bir şey.
Neyse.
Ben onlara falan bakmam. Ben bir şeye bakarım. Şu an Beşiktaş takımı lider.
Evet.
İpler elinde.
Evet.
Rakibinden iki tane daha maç az oynayacak.
Evet.
Ben buna göre konuşuyorum.
Neye göre bu?
Kalkıp da yani 50, 25, 30 falan.
Ya Sinan şu puan tablosunda Beşiktaş'a %50 vermek demek ya popülizmdir ya matematik bilmiyorsundur ya da algı operasyonu yapıyorsundur.
Bayağı 40 falan yapma. Ne? Hiç popülizm var. Ne alakası var biliyorsun? Ne hiç algı parası? Hocam lider değil mi Beşiktaş?
Ya yok böyle %50 ya.
Hocam Beşiktaş lider değil mi?
Bir puanla.
Bu Beşiktaş takımı 6 tane maç oynamayacak mı?
Bak bu lig berabere biterse Galatasaray şampiyon olur ha, onu biliyorsun değil mi?
Evet.
Ötekiler 8 maç oynamayacak mı?
Aynı puanda.
Kimler?
Lider deyip durmayın yani.
Fener ve Galatasaray.
Ya evet oynuyorlar.
E bitti. Ben buna göre, hocam ben buna göre ve daha iyi takım diyorum ben.
%50 mi oluyor bu? Ya Sinan gözünü seveyim.
Fenerbahçe bunlardan daha iyi, Beşiktaş bunlardan daha iyi takım diyorum.
Ya ne alakası var?
Olabilir.
Şu anda en iyi futbol oynayan bana göre Türkiye'de iki takım var.
Evet.
Biri Galatasaray, biri Bursaspor. Aksini söyle. Bir de Başakşehir.
Ben Bursaspor diyorum.
Mesela iyi falan oynamıyor. Bugün de çok iyi top oynamadı Beşiktaş.
Hocam bu
Allah'ın şeyi.
Evet.
5'i 5,5 dakika 95'te
Peki hocam sana bir sorum var hocam.
Abdülkerim Hoca'yı bir değerlendirelim. Hocam Rasim'inkini değerlendirmedin.
Sen kırmızı kartla bir dakika bir dakika bir dakika.
Rasim değerlendirmedin.
Rasim'inki postmodern
Hocam bir dakika.
ben hocam.
futbol darbesidir.
Hocam benimkini değerlendirir misin?
Bu ne?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Benimkini.
Bir saniye hop.
Rasim'in bu.
En gerçekçi seninki kardeşim.
Beni tamam.
Hocam kırmızı kartları doğru. O kendi açısından gerçekçi olabilir.
En güzel Abdülkerim'inkisi.
Abdülkerim'e bakın protesto ediyor beni.
Benden sonra Abdülkerim'inkisi.
Fatih protesto ediyor.
Benden sonra Abdülkerim'inkisi.
Peki benimkini beğenmedin yani, doğru mu?
Peki ben size bir sorum var.
Seninkisi çok kötü hocam.
Bir sorum var.
Niye benimkini koyun?
Çok kötü.
Galatasaray'ın kırmızı kart görmemesini konu ediyorsunuz da. Penaltı rekortmeni Fenerbahçe niye konu edildi?
Ya Rasim şu telefonu kapatsana ya.
Rasim telefonun sesini ne olur kısar mısın abiciğim?
Telefon kapandı ama anlamıyorum.
Nasıl bir telefon bu abicim ya?
Bir komplo var.
İkincisi penaltıya gelmedik. Daha senin bu ilginç tahminini konuşuyoruz şu anda.
Vali konağında silahlı saldırı olmuş ha.
%99.
Kime?
%99
Nişantaşı Vali Konağı.
Bana mı?
Galatasaray, %1
Sen buradasın Vali Konağı.
Kime?
Beşiktaş, %0
Ben de orada bulmuştum.
Nişantaşı'nda. Nişantaşı.
Fenerbahçe diyor Rasim Ozan Kütahyalı.
Kime?
Ortada.
Hocam konuyu dağıtmayalım.
Evet.
Lütfen rica ediyorum sizlerden. Kendi konumuza, kendi programımıza odaklanalım.
Evet. Ya, bak bir. Penaltı şampiyonu uyduruk penaltılarla bugünlere getirilen Fenerbahçe konusunu işlemiyoruz. İstediği kadar protesto etsin. Sonra Beşiktaş'a Emre Zaburoğlu'ndan istiyorum. İstatistik dehası Emre. En çok karşı takımın penaltı kazandığı takım hangisidir? Beşiktaş. Beşiktaş'ın rakipleri 7 penaltı kazanmış. Galatasaray'da yok. Ya Beşiktaş rakiplerine karşı kazanmış yani. Beşiktaş rakiplerine kazanmış.
7 penaltı.
Pardon, Beşiktaş'ın rakipleri 7 kırmızı kart görmüş. Bak, Beşiktaş'ın rakipleri görmüş. Anlatabiliyor muyum? Yani rakipler de kırmızı kart görmüş. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu tür çapraz analizler yaparsan, yani böyle hakemlerin Galatasaray'ı kayırdığı falan yalandır.
Evet.
Bunlar operasyondur.